Efendim, Ramazan ayı boyunca çok şükür bu sene de sizlerle beraber olma fırsatını yakaladık Eylül'le ikimiz. O bana çeşitli sorular sordu. Ben de acizane kendi küçücük idrakim ve aklımca o sorulara cevap vermeye çalıştım. Bunların bir kısmı hakikaten sizin bize yollamış olduğunuz soruların içinde şahsen değil de genel olarak cevap verebileceğimiz tarzdaydı. Onları tercih ettik. Şahsen vereceğimiz cevapları da ya bize aitse şahsa göndermeyi tercih ediyoruz. Yahut Diyanet'e aitse soruları oraya yöneltmenizin daha doğru olacağına Eylül'le beraber karar verdik.
Evet.
Şer'i sorularınızı daha şer'i merkezlere, ki o işlerin uzmanı onlardır. Aşkî sorularınızı da tasavvufi sorularınızı da acizane biz cevaplamaya çalıştık bildiğimiz kadarıyla.